İki kapı bir anda yürü.
Arası kargo. Şu an kargonuz ambarda bekliyor. Lojistik sektörü her geçen gün büyüyor. Videoda ürün yerleştirme bulunmaktadır. Malı iyi yere koydu.
Bir sabahsız gecede.
Abi beni niye aldınız şimdi ya?
Boykota katılıp 2 Nisan tarihinde hiçbir şey satın almamışsın.
Param yok çünkü amına.
Nasıl böyle?
Seni de sileyim. Seni de sileyim. Senin bütün sülaleni sileyim.
Neden kadın kuaförlerindeki gibi kafanızı geriye yatırarak saçınızı yıkamıyorlar sizin ya?
Kolumuza dayayan ağzımıza verir diye.
Geliyor bizim at kafası. Oğlum duydunuz mu lan? Bizim Neco'nun kişneştiği kız var ya. Eşek! <laughs> Nalı. Neyse Arpa çağırıyor.
İnternete ayırdığımız zamanın yarısını başka bir şeye ayırsaydık yine bizden bir bok olmazdı. Doğru yoldayız, devam.
Ne konuşalım? Ne olursa mutlu olursun.
Yok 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 yok. Sizi içeri alır baba. Vallahi alır, billahi alır. Durağa yetişmeden beni alır.
Lan adam balık tutar gibi para tutuyor. Dayının IBAN'ı bu herhalde. Premium dilencilik. Başvuru için ne gerekiyor arkadaşım sormuyor, ben soruyorum.
Sessiz ama net. Hav. Evet. Çok iyi. Çok çok iyi. Evet. Devam. Devam. Bir daha. Net bak. Bak hem hav diyorum ama sessiz. Hav. Evet.
Duşakabir. Rahmetli yüzmeyi severdi. Canlanacak şimdi. Cehennemi söndürdün yeter. İnşallah merhum yüzme biliyordur.
Güvenli taşımacılık.
Hadi çal giderken kapıyı. Kaza anında neredeydiniz? Kapının önünde oturuyordum. Nakliye kapıdan pahalı olunca. Allah bir kapı kapatıp bir kapı açmak üzere.
Vallahi billahi ya. Nasıl cesaret var ben anlamıyorum ya bu insanlarda.
Adamların yaptığı tuvalet fikrine bakar mısın abicim? Bak.
Dolu demek için 0 saniyem var.
Uf, aşırı tuvaletim geldi.
Dolu olduğundan emin olmanız için yapılmış kilit. Dolu, çaresizlik.
Ağrılı akrabasını klaba götüren adamın çektiği videoya gelen yorumlar. Sarı kola aşkına ne yapıyorsun? Su açıkken elimden kaçan hortum. Türkiye'de turizmi bitiren tip. Balonu şişirip bırakınca yaptığı figürler. Ağrısı var belli kanka. Konuşan çift.
Belam sen de beni seviyorsun maskın kurban olduğum.
Ne?
Ben de seni seviyorum mu?
Seviyorum. Niye sordun bu cevabı?
Tek doğru konuşan bebek. Ben de seni seviyorum mu? Niye sordun bu cevabı? TDK çevrim dışı. Doğru bilgi yok. Biri soramadı, diğeri cevaplayamadı. Benim Türkçe
Diyorsun. Ben şahsen Anıtkabir'e gidip bez bağlayıp ev, araba, koca, okul, iş isteyen birini görmedim ya da adak adayan birini görmedim. Siz gördünüz mü? Sanırım siz de görmemişsinizdir. O yüzden put değil anıttır, ışıktır, bilimdir, ileri görüştür, dehadır. Biz tapmayız, anarız. Teşekkür ederim.
Kilosu ne kadar kuzunun?
Çekiyorum ha.
BDSM. Hazreti İsa görse ayakta alkışlar. Temu'dan aldığım fantezi aleti. Tarihte ilk yoga. Sadomazo spor salonu. Feleğin çemberi. Anadolu ortopedi.
Dur o gelirse patlat. Öyle değil mi? Öyle değil mi? Sıkı patlat.
Sıkı patlat özgür.
Hedefe tam isabet. Kız vuruldu.
Emoç imicin.
Emoji! Imogen!
Tankla geleydiniz.
Yarın gel orduda topçu başı ol.
Bir an doğduğuna pişman oldu ama olsun, güzeldi.
I was playing piano when suddenly
Look what she'll do. Watch what she'll do. I was playing piano when suddenly Watch now.
No, I have a girlfriend.
Elhamdünün düzüyle.
Güzel kızlar sürüsüyle.
Her gece birisiyle nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Kızlar dura dura iç olur. Oğlan dura dura koç olur.